Arkadaşlar merhaba. <laughs> Çok güzel bir su var.
Güzel daldınız.
Burası Çandarlı. Gelin buraya arkadaşlar. Seda göster arkayı şöyle. Çandarlı Kalesi, Kalesi tam arka, arkanızda.
Kalemiz burada.
Şöyle kıyıları göster. Kıyıları. Heh. Göster göster.
Böyle boydan boya. Kumsal. Harika. Hafta içi olduğu için de çok dolu değil. Vallahi harika. Bekleriz buraya.
Arkadaşlar çok güzel yüzüyorum burada. Su var ya, buz gibi buz. Buz harika yani. Şurası karşısı Çandarlı Kalesi. Şimdi ben biraz yakınlaştırayım size. Şöyle. Şöyle yakınlaştırayım ki görün. Şurası tam Çandarlı Kalesi. Burası plaj. Beach.